Şimdi e, bu bir özden yaratılış meselesiyle ilgili az önce Caner Hocam bir şey söyledi. Benim de aklıma şu geldi. Ben derslerde bazen özellikle din bilim ilişkisi konusunu işlerken öğrencilerime gösterdiğim bir şey vardır, görsel vardır, bir fotoğraf. Bir bebeğin e, anne rahmindeki gelişim aşamaları aşağı yukarı kırk haftalık süreçte, yani bir su damlası iken işte bebek haline, doğacak hale gelmesiyle ilgili kare kare böyle fotoğraflar.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu gösterip sonra şeyi hatırlatırım. Hani bazen insanlar çok kibirlenirler. Böyle kendilerini e, diğer insanlardan daha farklı bir durumda, pozisyonda, konumda görürler. Hani kimi zaman şöyle şeylerle karşılaşırsın mesela, işte sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Evet.
Şeklinde böyle tepkilerle. Onu söylerim öğrencilerime. Yani size sen benim kim olduğumu biliyor musun diyen birisine bu fotoğrafı gösterebilirsiniz. Sen busun.
<laughs> Süper.
Yani bu kadar kibirleneceğim bir şey yok. Sen de bizim geçtiğimiz aşamalardan geçtin. Yani şu andaki konumunun, pozisyonunun ne olduğu çok mühim değil. Ee, gideceğin yer de aynı. Hepimizin gideceğimiz yer aynı. Tekrar toprağa döneceğiz. Bu açıdan e, Yasin Suresinin yetmiş sekizinci ayeti aklıma geldi. Az önce Caner Hocam e, ifade edince.
Hı hı.
Bakın çok enteresandır. Diyor ki burada, kendi yaratılışını unutarak bize örnek vermeye kalkmış ve şu çürümüş kemikleri kim diriltebilir ki demiştir.
Hı.
Yani insan gerçekten kendi yaratılışını unutmuş. Yani sen bir hiçken Allah seni var etti. Sen bir su damlasıyken anne rahminde geçirdiğin aşamalar başlı başına çok mucizevi aşamalar.
Evet.
Yani bir anne için, dünyaya bebek getirmiş bir anne için bence gerçekten başka hiçbir mucizeye gerek yok. Yani bu başlı başına zaten bir insanın Allah'ın varlığına iman etmesi için yeterli bir mucize.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Bir canlı vücudunuzda oluşuyor ve onun oluşum aşamalarıyla ilgili çok böyle hassas dengeler, kritik ayarlar var. Ve sonunda doğuma yakın kendi pozisyonunu bile alıyor, belirliyor ve bir bakıyorsunuz dünyaya geliyor.
Evet. Dünyaya geldi.
Şimdi tabii Kur'an-ı Kerim yedinci yüzyılda vahyedildiğini hep hatırlatıyoruz. Bunu hatırlatmamızın sebebi de şu. Kur'an'ın bu vurguladığı şeyler, bahsettiği konular, yani emin olun on dokuzuncu yirminci yüzyılda ancak insanlığın fark edebildiği, keşfedebildiği konular.
Evet.
Yani embriyoloji ile ilgili çalışmalar on yedi on sekizinci yüzyılda en fazla dayandırılabilir yani geçmişi. Yani asıl on dokuzuncu yirminci yüzyılda daha detaylı bir şekilde bilgi edindiğimiz alanlar bunlar. Ve Kur'an-ı Kerim yedinci yüzyılda sanki peygamberimizin elinde böyle elektron mikroskobu falan varmış da işte ne bileyim hücreyi inceliyormuş gibi, embriyoyu inceliyormuş gibi falan, değil mi? Bu kadar detaylarıyla ve e, nokta atışıyla gönderme yapıyor.
Detaylarını bilmek mümkün değil.
E, dolayısıyla hakikaten bu konu başlı başına e, insanın kendi tarihine, geçmişine, varoluş aşamalarına, başlangıcına tanıklık etmesi için tekrar tekrar okunup tekrar tekrar üzerine tefekkür edilmesi ve Allah'ın yüce sanatına tanıklık edilmesi gereken bir konu.
Muhteşem bir. Peki bu konuyla alakalı çocuğun cinsiyetinin belirlenmesi hakkında Kur'an bize neler söylüyor hocam?
Şimdi az önce toprak toprağın özünden yaratılmaktan bahsetmiştik, hani sülale ifadesini kullandı Caner Hocam.
Hı hı. Hı hı.
Aslında meni ile ilgili de az önce Caner Hocam anlattı. Yani menide de bir özden yaratılış e, söz konusu.
Hı hı.
İşte Secde Suresinin sekizinci ayetinde sonra onun soyunu bayağı bir suyun özünden meydana getirdi diye e, ifade ediliyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Şimdi e, bu cinsiyetin belirlenmesi meselesi ise çok önemli bir konu. Neden çok önemli? Bunun yani hem bilimsel yönüyle örtüşmesi açısından, Kur'an açıklamalarının bilimsel yönüyle örtüşmesi açısından çok önemli.
Hı hı.
Hem de toplumdaki hala da devam eden yanlış yargının ta yedinci yüzyılda Kur'an tarafından yıkılmış olması açısından çok önemli. Yani olayın hem bilimsel hem sosyolojik boyutu var.
Hı.
Nedir? Bakın mesela Necm suresi vardır. kırk beş ve kırk altıncı ayetlerinde şöyle ifade edilir. Gerçekten de o, yani Allah erkek ve dişi olarak iki çifti yaratandır.
Hı hı.
Akıtılan meninin bir damlasından. Yani aslında cinsiyeti belirleyen şeyin erkek spermi olduğunu burada çok açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim ifade ediyor.
Evet.
Peki bakın bugün daha hala toplumumuzda, hatta dünyanın birçok yerine gitseniz, insanlara sorsanız mesela doğan bir bebeğin cinsiyetini belirleyen kimdir diye, muhtemelen alacağınız cevapların büyük oranda kadın olduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
Hatta erkek çocuk doğuramadığı gerekçesiyle kadınların maalesef ki e, yargılandığı, yadırgandığı, e, horlandığı örneklerle karşılaşabiliyorsunuz.
Maalesef. Hı hı.
Hala da günümüzde de. Dolayısıyla çocuğun cinsiyetini spermin belirlediği bilim çevreleri tarafından daha çok yeni keşfedilmiş bir bilgidir.
Hı hı.
Yani biz Kur'an-ı Kerim'in işte yedinci yüzyılda buna dikkat çektiğini görüyoruz. Şimdi bakın insanın genetik şifresi her hücrede bulunan kırk altı tane kromozomdan oluşuyor.
Hı hı.
Bu kromozomların iki tanesi cinsiyet kromozomu. Erkekteki kromozomlar X Y olarak, kadındaki kromozomlar X X olarak tanımlanıyor. Şimdi kadınlarda yumurtalama anında ikiye ayrılan kromozomların her biri X kromozomunu taşıyor. Erkek ise sperminin kimisi X, kimisi Y kromozomunu içeriyor. Erkekteki X kromozomu kadınların yumurtalarındaki X kromozomuyla birleşirse çocuk kız oluyor. Erkekteki Y kromozomu kadınların yumurtasındaki X kromozomuyla birleşirse çocuk erkek oluyor.
Hı hı.
Şimdi bakın burada aslında belirleyen nedir?
Sperm hücresi, yani sperm belirliyor burada.
Evet.
Yani kadının yumurtasındaki e, buluşmayla ilişkili şüphesi ama neticede bunu belirleyen e, erkek spermi. Peki e, böylelikle çocuk erkek veya kız olması tamamen spermden X veya Y'nin e, gelmesinden e, gelmesiyle alakalı oluyor bu açıdan baktığımız zaman. Yani şimdi bu kadar açık bir e, bilimsel e, bilginin ve Kur'an'ın da e, onayladığı, tasdik ettiği bir şeyin göz ardı edilmesi, yok sayılması. Yani bazen şey söylüyoruz mesela, işte tarihte birçok mesela işte diyelim felsefeyle ilgili kitaplar var ya da bilim insanlarının yazdığı kitaplar var. Mesela bu kitapların içerisindeki birçok bilgi zamanla yanlışlandı. Ee, bu da gayet doğaldır. Niye? Çünkü o insanlar kendi içinde bulundukları dönemde yapabildikleri gözlemler her neyse, kullanabildikleri araç gereçler neyse onlar üzerinden bilgi edindiler. Bir takım tezler ortaya attılar. Ama zamanla bilim ilerledikçe gerek yaşamın oluşumuna dair, gerek evrenin oluşumuna dair, evrenin kökenine dair çok bilgimiz güncellenince bilim bize doğrunun ne olduğunu ortaya koydu.
Evet.
Ve o kitaplardaki bilgiler aslında çürütülmüş oldu. Ama bugün içindeki bir kısım bilgiler çürütülmüş olmasına rağmen birçok insan o kitaplara e, Kur'an'dan çok daha fazla önem verebiliyorlar. Yani Kur'an'da bu kadar mucizeler fışkırıyorken, bu kadar deliller, ayetler fışkırıyorken yani Kur'an'a karşı sağır ve kör kesilebiliyor insanlar. Hani ayette de diyor yani onlar hani gözleri vardır görmezler.
Evet.
Kulakları vardır işitmezler. Yani kalpleri vardır akletmezler. Yani kapatıyor insanlar kendilerini. Ya e, gerçekten Kur'an'ın bu muhteşemlikleri karşısında insanın kalbinin ürpermesi lazım. Yani Allah'ın bu yüce sanatına tanıklık ettiği zaman insanın başının secdeye varması lazım. Yani bu kudret karşısında, bu mükemmellik karşısında ve hayatını da, yani buna tanıklık ettikten sonra hayatını da bu gerçeğe göre dizayn etmesi lazım, şekillendirmesi lazım.
Değil mi?
Yani benim bu kadar kudretli bir Rabbim var. Beni hiç hiçken var etmiş e, ve yaşadığım hayatı bana bahşetmiş. Aynı zamanda yaşadığım hayattan beni hesaba çekecek ve hakkımda hüküm verecek adil bir şekilde.
Hı hı.
O zaman ben bu muhteşemlik karşısında, bu kudret karşısında hayatımı nasıl yaşamalıyım ve kendimi Rabbime nasıl ispat etmeliyim? Nasıl kendimi Rabbime sevdirmeliyim? Onun rızasına nasıl talip olmalıyım ve bu e, rızaya nasıl erişmeliyim? Yani insanın bütün hayat planını buna göre belirlemesi lazım aslında.
Evet.
Ama işte e, bunu gerçekleştirebilmek için işte bu ayetleri anlayarak okumak, anlayarak okumakla kalmayıp bunlar üzerine derinlemesine düşünmek ve bir şekilde hayatımıza taşımak ve onun coşkusunu yaşamak gerekiyor. Yani başka türlü çünkü yani herhangi bir kitapta geçen sıradan bir cümle gibi değerlendirirse bir insan Kur'an'ın bu ayetlerini, oradan alması gereken dersleri, ibretleri alamaz.